Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft End Survival'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle çok fazla şey yaptım. Çünkü yaklaşık üç gündür video çekmiyordum. O izlediğiniz videolar yaklaşık depo video gibi düşünebilirsiniz. Ama depo video oldu, pek anlaşılmıyordur umarım. Şimdi öncelikle iki bölümümüzde çok fazla şey yaptım. Her şeyi anlatacağım. Tek tek, hiçbir sıkıntı yok. Öncelikle geçen bölüm biliyorsunuz şu yeşil portaldan yapmıştık. Gaia portalı. Bunun manalarını doldurdum. Sonra buradaki bütün manaları doldurdum ki yaklaşık otuz altı saat boyunca bilgisayarın açık kalması gerekti. Öyle bir sıkıntı var. Ee, peki bunu nasıl doldurdum? Biliyorsunuz burada bizim bir sistemimiz vardı. O sistemi kaldırdım. Ee, onunla işim bitti. Şunu doldurmaya başlayacağım zaman buraya aynı sistemin birebir aynısını yaptım. Buraya şeyler gidiyor. Ee, yapraklar, saplingler ve çubuklar gidiyor. Bunun içine elmalar gidiyor. Buraya da direkt düz odunlar gidiyor. Bunları ben buraya böyle çevirip koydum. Normalde bu kadar olmuyorlar. Ee, sonra buradakilerin sayısını arttırdım. Çapraz koymama gerek yokmuş. Ee, doğru hatırlıyorsam eski Botania'da e, çapraz koymamız gerekiyordu. Çünkü şöyleydi. Bunlar kendi aralarında mana alışverişi yapıyordu. Onu kaldırmışlar galiba. Ee, sonra bunların hepsini nasıl doldurdum? Şöyle doldurdum. Bunların ortasına mana splitter koydum. Mana splitter ne işe yarıyor? Mana splitter buna mana verdiğimiz takdirde yanındaki dört tanesine birden mana aktarımı yapıyor. Yani e, hayır ya. Oğlum ben bu kadar dolmasını bekledim bunların. Yani şu şekilde yapıyor. <laughs> Abi kırdım ya. Neyse bunların olmasını bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Sen de buna ver bari. Neyse. Yani Allah'tan şunları doldurmuştum. Yani bunları gene bir doldurmam gerekecek. Sonra ne yaptım? Ee, burayı kırdım dediğim gibi. Buradaki devasa ağacı kırdım. Burayı genişlettim. Bu sandık bu şekilde gene aynı. Envanterimdeki değişikliklere gelecek olursak bahsedeceğim. Çok az, birazdan bahsedeceğim. Burayı boşalttım. Burayı bir oda yaptım. Buraya frame drivers'lardan koydum. Frame drivers'ların yapımı çok basit. Bir adet sandık. Ee, bir adet sandık. altı tane de çubuk gerekiyor. Şu şekilde. Tabii bu böyle gözüküyor normalde. Bunu böyle gözükmemesi için şunu yapıyorsunuz.
Framing table yapıyorsunuz. İçine gözükeceği deseni ve e, çerçevesinin rengini ayarlıyorsunuz. Ve size bir tane bundan veriyor. Bu şekilde. Bundan yaptım. Sonra buraları full doldurdum. E, Cocoa bunları buraya aktardım. Hemen altına şunu koydum. Fluid'i, yani çöpü buraya koyduk. Sonra ne yaptım? Ee, heh, Builder's Wand yaptım. Builder's Wand'ın yapımı çok basit. Bir adet Magical Wood. Magical Wood da bir adet kitaplıkla yapılıyor. Bir tane de altın kullanıyorsun. Oldukça basit. Hani çok temel şeyler. Sonra ne yaptım? Ee, şu elimdeki Soul Scribe çok kırılmaya başladı. Bunu iki üç tane daha yapmaya başladım. Ve Spark'ım kırılmış. Allah kahretmesin ya. O kadar uğraştım ben buna. Ee, şu. Sen de bu arada bağ oluşsun. Ne diyeyim artık. Sonra bu aşağıya bir tane farm yaptım. Şimdi diyeceksiniz bunlar nereden geldi? Şöyle göstereyim. Melon Seed'in yapımı şu şekilde. Beetroot'la yapılıyor. Beetroot'u nasıl yapıyorsunuz? Havuçla. Havucu nasıl yapıyorsunuz? Patatesle. Patatesi nasıl yapıyorsunuz? Buğdayla. <laughs> Bu kadar basit. Sadece buğday bulmamız bütün hepsini yapmama yetti. O yönden çok rahatım. Hepsini yaptım buradan. Ee, yani bir tek buğday bulmanız sizin oyundaki bütün bitkileri yapmanızı sağlayabiliyor. O yüzden çok rahat ettim. Buraya gene her zaman gibi yani ip farmımız olmazsa olmaz. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm biraz da atraksiyona gireceğiz. Artık sizin o beklediğiniz e, güzel şeylere girişebiliriz. Çıkalım yukarı. Atalım kendimizi. Bunları bir boşaltalım abi buraya. Şöyle bol bol. Hepsinden yaptım ne de olsa. Yaptık o kadar. Kullanalım değil mi? Patatesimizi de attık. İpimizi de attık. Tabi zehirli patates çok işlevsel olmuyor da bu oyun niye bu kadar karanlık ya? Neyse. Heh, sonra ne yaptım? Rod of Seed yaptım. Rod of Seed'in yapımı bir adet Water Bottle'la yapılıyor. E, water Bottle normalde yapamıyorsunuz. Hani hiçbir şekilde su aktarımı olmuyor buna. Hiçbir yere sağ tıkladığınız zaman size su şişesi olarak vermiyor. Bunu yapmak için şundan yaptım. Fluid Tank. Yapımı çok basit. Şöyle gösterebilirsem. Sadece demir istiyor. Çok basit. Ee, bunu yaptım. Bu içine koyduğunuz herhangi bir şeyin içine aktarım yapıyor direkt. Yani şu şekilde.
Creosote Oil'u niye bunu aktaramıyorum ben? E, tamam. Aktaracak mısın? He, pardon. Bu şekilde. Suyu da bu şekilde elde ettik. Ee, peki bu elimdeki Rod of Sea ne işe yarıyor? Bu ufak bir mana karşılığında size su veriyor. Tabi birazcık mana ihtiyacım var. Şöyle. Tamam, bu yeter. Ufak bir mana karşılığında size su veriyor. Artık su sıkıntımız yok. Burada su sıkıntı çok fazlaydı. Artık su sıkıntımız yok. Hammer yaptım. Bu lanet olası şey az önce bunu kırmama sebep oldu. Hammer ne işe yarıyor? Yapımı oldukça basit. E, Diamond biliyorsunuz bizde bol. Şu an otuz iki tane falan var. üç çarpı üçlük bir alanı kırıyor. Peki şu elimdeki Builder's Wand ne gibi bir iş yapıyordu? Builder's Wand da burayı böyle şekilde kısa yoldan inşa yapmaya yarıyor. Sonra envanterin diğer şey gelecek olursak en son anlatmam gereken Eye Chisel. Eye Chisel'in yapımı bir adet Redstone, bir adet Gold, bir adet Diamond'da yapılan çizel ekliyorsunuz. Bununla oyundaki her bloğu desen ekleyebiliyorsunuz. Şuna bak. Oldukça güzel bir şey. İşte bu bölüm ne yapıyoruz? Artık bu bölüm biraz daha modlara girişelim. Biraz daha farklılıkları görelim. Hep aynı şeyleri yapmaktan sıkıldık. Şimdi öncelikle bunlara ha Elytra. Elytra'lım kırıldı. İki tane Elytra vardı bizde. İkisi de ne yazık ki kırıldı. Artık uçamayacağız. Oyun başındaki heyecanım gitti. Bunu anlattım, bunu anlattım, bunu anlattım, bunu bunu. Bunu anlattım, bunu anlattım. Ee, kazmaya lapis ve redstone bastım. Fishing rod yaptım biliyorsunuz. End long sword'a lapis lazuli bastım. Heh, Elementium. Şu Elementium'un yapımı bizim o yaptığımız yeşil portalın içine iki tane mana steel atınca bir adet pembe zırh veriyor. Şey, e, pembe ingot veriyor. Yani Elementium. Şimdi bundan yirmi üç tane daha yapacağım. Yapamayacağım çünkü benim ee, şeylerim bitmiş. Şöyle. Maden yaptım tabii bölüm arasında. Bunlar yapa dursun. Biz de artık yeni görevlerimize girişelim. Source Infinity. Şimdi bu nasıl oluyor söyleyeyim. Bunun için bize bir adet bedrock lazım. Ve bir adet de çakmak. Çakmağım umarım vardır. Ben çakmağım vardı diye hatırlıyorum ama çakmağım yokmuş. O zaman şuradan Flint'in yapımına bakalım. Aa, <laughs> Elementium'la yapılıyormuş bu. Tamam, iyi ki de yapmışım. Gravel nasıl yapıyorduk? Onu bir öğrenebilirsem. Ee, Gravel'ı bu şekilde. Gunpowder atarak yapabiliyoruz. Gunpowder Flint'le bak çok açıklayıcı, çok açıklayıcı. Gravel nasıl yapıyorum abi? Bana onu göstersen.
Taşa içine atınca veriyormuş. İçine taş atmamız gerekiyor. Şunu atalım. Bu arada yeni skinim nasıl? Kanalın maskotu örümcek. Giyelim. Hepsi şöyle kıracağız abi şimdi. Kırdık. Şuna bastık. İndirelim aşağı. Seni alayım. Seni bastım. Tamam. Şu şekilde bir adet flint yaptım. Elementium iyi ki yapmışım. Flint and Steel'ımız oldu. Şimdi bu ne işe yarayacak? Ee, biliyorsunuz ben bir bakıma portalın yanına kurdum. Normalde bunu kurma amacım bambaşkaydı. Ee, ama işimize geldi diyeyim ben size. İşte bunun üstüne çıkıyoruz. Normalde bedrock yok olması lazım ama e, End'de olduğumuz için bunun riskini almamışlardır. Bu bedrock'ın yok olmasını engellemişlerdir diye düşünüyorum. Şimdi bu bir süre sonra atacak kendiliğinden. Kendini pıt diye atacak. Ve içinden şundan verecek. Ee, bunu hangi moda ekliyordu hatırlamıyorum. Şu oldu galiba. Aynen oldu. Üzerinde siyah renkler çıkınca olmuş ihtimali var. Şu olmuş. Alalım. Şu, oh. Yandım. Yaklaşık bir on iki saat daha beklemem gerekecek. Sırf şunu yapabilmem için. Bu arada bakın aşağıda ne yazıyor. Aşağıya okuyun. Ay, çok üzüldüm ya. O kadar uğraşmıştım oraya. Yine açık bırakmam gerekecek bilgisayarı. Neyse. Şimdi bunları mana iron yapacağım. Şöyle göstereyim. Bunu atayım ya. Hazır bunların manaları fullken. Tabi deli gibi yiyorlar. yirmi yedi tane yapalım. Bakın hop hop. Direkt böyle at yani, uğraşacağım. on altı, sekiz tane daha verecek. Şöyle. Çok iyi. Şimdi bunda ne yapacağım? Bunun artık bir zırh yapma zamanımız geldi diye düşünüyorum. Hani lazım. Lazım. Şöyle çıkart, bunları giy. Peki neden bunu yapıyorum? Diamond zırh yapmıyorum. Diamond zırhın kırılma ihtimali var. End'deyiz. Ve bunu tamir etmek için benim bir ton demir harcamam gerekecek. Ama Elementium'un şöyle bir avantajı var. Ee, Botania modundaki zırhlar mana ile kendini tamir edebilme özelliklerine sahipler. Bu arada ben etrafı gezdim. Buradaki eşyaları bilmiyorsanız emin olun ben de bilmiyorum. Bayağı bir etrafı gezdim. Yani onun için şu anda topladıklarımın hepsini gösteriyorum size. Şimdi gelelim diğer yapacağımız şeye. Orkidi yapacağım.
O roketin yapımı çok basit aslında da hani biraz uzun bir şey istiyor ama bunu ben bölüm arasında yapacağım. Ee, yapımı Rune of Greed istiyor. Rune of Greed için iki mana diamond, bir Rune of Water, bir de Rune of Spring. Rune of Spring için Water, Fire, işte bu şekilde hani sizi tamamen videonu oyalamamak için bunu ben video arkasında yapacağım. Ki zaten bütün malzemeler var. Ki e, Ejder'e gittim, yaklaşık sekiz tane falan şey aldım. Ejder nefesi aldım. Bana sıkıntı çıkaracak ileride diye yedi tane kalmış hatta. Birini neye harcadım bilmiyorum. Şimdi diğer modlarla uğraşalım. Craft a Machine Block. Assembler. Assembler ne işe yarıyor? Bu Extra Utilities'in assembler'ıymış. Hmm, makine üretmek için yarıyor. Temel, temel şeyler bunlar, tamam. Diğeri ne işe yarıyor? Simple Stirling Generator. Simple Stirling, Stirling ama bu. Yapımı için Piston, Stone Brick, Infinite Biometal. Bunun için bu. Bunun için istemiş bizden. Tamam. Tamam. Şu an bunu yapabiliyorum. Infinity. Iron. Iron bende var. Zaten burada ısıtmayı bırakmıştım Allah'tan. Şöyle alalım bunları. Şimdi yapalım o zaman. Bunun için ısınmış taşa ihtiyacım var. Bayağı bir taş da kastım bu arada. Ee, gerekir diye. Şu anda da gerekiyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi piston. Kızıltaş, taş ve odun. Kızıltaş, odun ve taş. Taş bende var zaten. Pistonumuzu yapalım. İki tane yapacağım. En de sonunda bundan gerekecektir. Ee, furnace. Furnace için tabii ki de şu şekilde yaptık. Başka ne ihtiyacımız var? Tamam, o oluyor. Bunun için Iron Bar. Ben Iron Bar yaptım. Aynen. Iron Bar'ım var benim. Hiç boşu boşuna malzeme harcamak istemiyorum. Bir tane yapacağım. Ee, bunun için de Iron Ingot. Tamam. Demir yetmedi bu arada. Şu bir stack daha demir harcayacağız ama cümleten geçmiş olsun. O kadar yaptık, hepsini bir anda harcıyoruz yani. Bu arada bazı eşyalarımı şu sandığa atacağım. Kullanmadığım eşyaları bu sandığa atacağım. Çizeli, Builder's Wand'ı, odunu, balta kullanabilirim. Belki odun kırmam gerekebilir. Soul Scribe her zaman envanterde bulunacak ki oyundaki en güçlü kılıç şu anda ne yazık ki. Enderman'e karşı şu anda yapabileceğimiz en rahat kılıç. on vuruyor yani. on kalp götürüyor.
Şimdi buradan bir tane yapalım. Şu şekilde. Bir tane bundan yaptık. Şu oda dursun. O arada e, yapabileceğim, burada göstermek istediğim Diamond Chestplate toplamıştım. Diamond zırhları topladım ama bunlar kırılır. Bunları ben farklı amaçlarla kullanmak istiyorum. Burada o ses neydi? Neyse. Bir tane daha yaptık. Tamam. Şu an bunun için her şeyim olması lazım. Evet. Simple Stirling Generator. Buraya bir tane oda açtım. Burası teknoloji odası. Burada teknolojik şeylerle uğraşacağız. Şimdi Stirling Generator tam ortaya koymak istiyorum. Bu kömür ile enerji üreten bir makine. Daha sonra kömür değil, yakıt ile enerji üreten bir makine diyebilirim ben size. Ee, bunu yaptık. Craft a Sagmill. Sagmill'ın yapımı nasıl? Stone Gear üç adet flint ki üç adet flint'i de elde edebileceğimiz noktayı siz biliyorsunuz ne yazık ki. Şunu alalım. Buna koyup tek tek zıplayacağız. Bundan dokuz tane yapmam gerekiyor. Bu arada facecam biraz yamuk olabilir. Kusura bakmayın, daha sonra karanlık olabilir. Arada bir karanlık moda giriyor olabilir. Ee, sebebi şeyden kaynaklı. Işık koymayı unuttum. Ve videoya girmiştim çoktan. Onun için ee, riske atamadım. Videoyu kesmekle sıkıntı çıkarabilirdi. Onun için bu video birazcık karanlık olacak. Facecam normalde böyle olmuyor biliyorsunuz. Ama siz alışkınsınız diyeyim. Şunu da açtık. sekiz tane olmuş. Bir tane daha koyduk. dokuz olacak. Sagmill. Oh, artık bundan sonra çoğu şeyle uğraşmayacağız. Ne demeye çalışıyorum? Göstereceğim. Gözüm seyiriyor nedense. Neyse. Bunu yapmak için Stone Gear lazım. Stone Gear için chisel, yani düz cobblestone mu lazım, taş mı lazım? Stone lazım. Dümdüz stone lazım. Stone'u da şu şekilde yapabiliriz. Ee, biliyorsunuz ben chisel modundan bahsetmiştim. Chisel modunun bir hayat kurtarıcılığı da bunu stone'a geri çevirebiliyorum. O yönden çok rahatım. Sagmill'i şuraya koyayım da sıkıntı çıkartmasın. Ee, ortada wooden gear'ım yok. Wooden gear için de sekiz tane çubuk lazım. Ve fazla aldım. Farkındayım. Şunu yapalım. Bunu yapalım. İki tane de bundan, çok güzel. Şimdi ne eksik? Ortadaki lazım. Ortadaki için de gene gidip oradaki e, end'deki e, end stone'dan sonra nedir? Şundakini alacağım. Kıracağım ve içinden çıkacak. Bunlar sönmüyor.
Niye sönmüyor bilmiyorum. Galiba o eklediğimiz moddan kaynaklı. Ama böyle sönmemesi işime gelir. Ben gitmeden her seferinde bunu böyle koyarım. Sonra bu ola dursun. Ekmeğim bayağı var. <laughs> Ekmeğim bayağı var. Aşağıdaki farmı gördünüz zaten. Bu arada bunlar ne kadar olmuş? İyi iyi iyi. Artık siz kaç saat açık tuttum hesap edersiniz yani öyle ilerlediğini görünce. Ki zaten bunların içine odun koyuyorum. Şu kömürleri. Arada bir oraya gidip bırakıyorum kömürleri. O şekilde oluyor. Ee, şu şekilde sagmilimizi yapalım artık. Bundan iki tane mi yapsam? Gerekiyor çünkü. Yaptım gitti. Onu yapıyorsun o eksik kalıyor. Onu yapıyorsun o eksik kalıyor. Neyse. Sagmilimizi de yaptık. Şimdi bu sagmil ne işe yarıyor? Sagmil'in recipe'lerine baktığınız zaman maden ikilemeye yaradığını görebilirsiniz. Ama bir sıkıntı var galiba, içinde bir malzeme istiyor. Evet, Endstone Grind Ball. To- şey istiyor, top istiyor. Bitti mi lan taş? Ha, daha dört stack var. Şu şekilde yapalım. Grind Ball. Electrical Steel, Energetic, Vibrant, Redstone, Conductive, Dark Steel, End Steel. End Steel? Ne alaka oğlum? Bir dakika dur. Şuna bir bakalım. Simple Alloy Smelter. Alloy Smelter. İyi ki de yapmışım. Şimdi bir sıkıntı var. Ben bunu normal düz maden ikileyemiyor muyum? Benim onu öğrenmem lazım. Abi çok karanlık çıkıyor ya facecam'de. Heh, tam düzeldi. Şunun içine odun atmam gerekiyor. Daha sonra yakıt atmam gerekiyor da. Yakıt için şunu kullanalım. Çok karanlık çıkıyor abi. Biraz parla. Heh, şöyle. Biraz yüzün gönlün açılsın. Odaklasan oğlum, sen niye şey yapıyorsun? Kararıyorsun. Yani böyle olacak herhalde. Yapacak bir şey yok. Bunu yapa dursun. Attığım zaman bu şimdi maden ikilemeyecek mi? Ha, ediyor. E oğlum bundan ne alaka? Neyse. İşte bunun yanına bir tane sandık koyacağız. Maden ikiliyoruz ya. O kadar temel şeyler ne de olsun. Aklım gitti. Abi telefonun üstünden bir şey çıktı da. Şimdi bunu configure diyorum. Buradan push yani ittir diyorum. Şu anda madenleri ikilemeye başladık. Hele şükür şu anda maden ikileyebiliyoruz. Neyse. Alloy smelter yapacağız. Demir, stone gear yapın basit. O ne? Taş veriyor. Güzel. Yani hediye olarak bize taş vermeye başladı. Simple Alloy için iki tane furnace lazım. iki adet stone gear lazım.
Şöyle. Hmm, Stone Gear için de taş ısıtmam lazım. Hiç birim var mı bu arada benim? Hiç birim yok galiba. Gözüm yanıyor. Neyse. Ee, ne yapacaktım? Ha, şu. Bir adet Stone Gear. Bir tane daha elde ettik. Bir tane daha elde edelim. Sonra işimizi bitirmiş olacağız neredeyse. Hadi bakalım. Artık bu fırınları da kullanmamıza gerek kalmayacak bir bakıma. Hani, çünkü otomatik bir e, sistem yapacağım ve rahatlayacağız gibime geliyor hiç olmazsa eskisine göre. Hop, işte bu. <laughs> Isıtmamız da oldu. Şu şeyi de görebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz birini oraya birini oraya niye koydun? Çünkü kablo yok. Şu an enerji aktarabileceğim bir kablom yok ne yazık ki. Ee, onu yapmanın yolu nasıl oluyor bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Öncelikle temelleri yaptık. Çok rahatız. Ee, şimdi nedir quartz? Ha, machine block. Bu machine block şu herhalde. <clears throat> Şimdi üsttekinde ne diyor? Electrical steel. Bunun için bayağı alloy smelter. Alloy smelter için. Hmm. Kömür, silikon. Silikon nasıl elde ediyorum? Nether quartz'tan. Unstable ingot sanki hatırladım. Oo. <laughs> Canlar, e, hakkınızı helal edin. Ölmeye yakınız. Ciddi anlamda ölmeye yakınız. E, çünkü şu anda yapacağım şey bizi öldürebilir. Hani oyunda şöyle bir sıkıntı var. Unstable ingot adından anlaşılabildiği gibi stabil olmayan bir maden. Patlama olasılığı <laughs> yüksek bir maden. Ve onu yaptığımız zaman bize belli bir süre veriyor. on saniye içinde bu crafting'i yapacaksın. Yapamazsan öldün. Bu. Şimdi bunu yapacağız da. Bu nasıl yapılıyor? Block of Coal'a kızıltaş ise sağ tık. Tamam. Allah e, paket ne derse onu yaparım. Buraya mı koyayım? Yapalım böyle, fazladan zarar gelmez. Bir stack yapalım. altmış iki, altmış dört, tamam. altmış dört tane yaptık. Şimdi simple için ne gerekiyor?
Iron bar. O da hazır. O da hazır. Tamam, bir tane yaptık. Şimdi <laughs> evet, çubuk ve diamond. Ha şöyle yapabilirsiniz. Ee, ufak halini yapabilirsiniz. Ama onda sıkıntısı şurada, çok fazla elmas harcar. Şimdi dört tane bundan yapacağım. Şimdi bak, şunu şuraya koydum. Bak şunu da şöyle koyuyorum hepsini yerlerine, bakın şu şekilde. Neyin nerede olduğunu anlamam gerekiyor çünkü. Tamam. Ee, bana kaç tane gerekiyor? dört tane lazım. dört tane diamond. Şimdi, e, demir yok. Demir yok. Demir lazım. Hani şu anda yapacağım şey ciddi anlamda bizi öldürür yani. Hani şaka demiyorum. Ciddi anlamda öldürebilir bizi. Aa, Alloy smelter'mış lan bu zaten. Ben bunu furnace sandım. O zaman şunu da ısıtacağız. Bunu at. Bunu at. <laughs> Bunu at. Umarım ölmeyiz. Çünkü bayağı bir sıkıntılı işleme gireceğiz yani. Şimdi ortada bu. Kenarlarda kızıl taş. Köşelerde de unstable ingot. Tamam. Bu arada olan stacklenmiyor da bu arada. Onu da söyleyeyim. Korkuyorum. Ee, bunu yapacağız, tamam, şu şekilde. E, tamam, niye yapamıyorum? Düz crafting table mı gerekiyor? Bir ara öyle bir şey vardı sanki diye hatırlıyorum. Evet, crafting table gerekiyor çünkü envanterden atmamamız gerekiyor onu. Oyunun yapımcısı onu düşünmüştü. Envanterden atmamamız gerekiyor diye hatırlıyorum. Dur. Ee, craft table nasıl yapıyorduk? Şu şekilde mi? Oğlum craft table yapımını unuttum lan. Hah, şu şekilde. Şimdi bunu evin biraz kenarına koyacağım ki bize bulaşmasın olay. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Bunu buraya koyacağım. Sen burada kalacaksın. Aynen. bir, iki, üç, dört. Yapıştırdım. Hadi yetiştim. Bakın üç, iki, bir. Patlayacak. Oh. <laughs> Yaptım, çok iyi. Tamam. Tamam, yaptık. Machine bloğu yaptık. Kurtulduk bundan. Tamam. Sıradaki görevimiz. Craft an Assembler yapacaksın diyor. Assembler nedir? Bilmiyorum. Yapım biraz sıkıntılı gibi. Ortaya Machine Block Dark Steel gerekiyor. Dark Steel'da kömür tozu, e, Coal Dust, Obsidian ve Iron Ingot'la yapılıyor. Kaç tane gerekiyor? dört tane. Copper Wire'ı geç. Bunu yapım basit. Basic Capacitor basit. E, C C B. Ceramic Circuit Board.
Hmm. Tamam. Bunları yapacağız. Ama bu bölüm değil. Bu bölüm değil çünkü ben bu bölüm biraz fazla atraksiyona girdim. Benim enerjim enerji kalmadı. Of tamam. Bu bölüm yapacağımız şeyleri yaptık. Bir maden ikileme sistemi yaptık. Şu şekilde. Ee, unstable ingot yaptık ki patlayan bir maden. O da riskli. Abi çok karanlık oluyor lan. Heh, tamam neyse ben bu videoyu burada bitireyim. Çok kötü bir video oldu zaten. Neyse. Bu video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.